Bir de masaya geldik.
Hadi bakalım macera yaşayın, dereye girin.
Masaya
Evet, yavaş yavaş girebilirsiniz.
Yengeç çünkü yengeç olmak.
Kardeşinin elini tut.
Aa doğru yengeçleri.
Hadi Defne sen de gir çizmelerinle suya.
Ya bir tane daha yengeç olması hiç istemem. Ay, çok istiyorum. Ay, hep yapraklar falan girmiş. Çok güzel.
Güzel mi su?
Ay. Ah!
Zıplama anneciğim, su girer çizmenin içine.
Girdi zaten.
Defne güzel mi su?
Çok güzel. Bilemez sen ne kadar? Daha derine gireyim ben. La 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 la. Aa ben kurbağa bulacağım. Kurbağa. Kurbağa. Bacı bacı bulacağım.
Ama sonbaharda kurbağalar olmaz ki, yazın olur.
Hayır olur.
Sude geri dön, çok derine gitme.
Kurbağa. Kurbağa.
Defne sen de geri dön bebeğim.
Hadi bitirsin macera. Bitsin macera.
Hadi şimdi de çamura girin. Şuradaki çamura girebilirsiniz çizmelerinizle.
Vay çok güzel çamura girmek. Şimdi de suya.
Oldu.
Hey anne macera mı lütfen. Hadi bay bay.
Görüşürüz.